Evet, şimdi arkadaşlar <coughs> sevgili Furkan'ı arıyorum.
Ne oldu? Kim piç?
Konuşan.
Şş, Alo.
Alo.
Furkan Bey merhaba.
Alo, merhabalar.
İyi akşamlar efendim.
Merhaba. İyi akşamlar. Size de iyi yayınlar. Nasılsınız?
İyiyiz efendim. Sesiniz yine yayına gidiyor. Onu ben baştan yine uyarmak istiyorum.
Tamam, şu anda yayındayız. Doğru mudur?
Şu anda yayındayız. yirmi yedi bin yüz yirmi iki kişi sizi dinliyor efendim.
Aa, herkese öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Ee, biliyorsunuz bugün diskalifiye olduğuma dair bir e, kısmetse olur da bu bölümde açıklandı bu. Fakat şu anlık yani aslında çok konuşma hakkım yok. Biliyorsunuz dün e, konuşma yasağı getirildi ve ihtar çekti program. Bu konuyla alakalı normalde konuşmamam gerekiyor.
Evet.
Ee, yani sizin merak ettiklerinizi ben kısa kısa üstü kapalı bir şekilde cevaplayayım.
İşte ben çok sonra yani orada, orada o zaman e, sınırları siz çizdiniz Furkan Bey.
Benim için daha iyi olur.
Şunu sormak istiyorum.
Hı hı.
E, bu olay ne zaman yaşandı aşağı yukarı? Çünkü çekimler stok gidiyor biraz diye biliyoruz.
Ya bu olay, <clears throat> evet bu olay geçen hafta yaşandı.
Evet.
Bir hafta önce oldu. Ee, sebebi işte hakkımda çıkan haberlerden kaynaklı.
Evet.
Lakin ben programa ilk başladığımda çıktığım, yani zaten bizden bazı bilgiler istendi. T C kimlik numaralarımız verildi. Ondan sonra E-Devlet şifrelerimize kadar verildi. Her şey, sicil kaydımız falan hepsi verildi, bakıldı, incelendi. Lakin hiçbir şekilde hiçbir yani sorun yoktu programa girmeme dair. Hiçbir bilgiyi de gizlemedim ben programdan. Programa başladık. Fragman yayınlandı. Ondan sonra bazı olaylar gerçekleşti. Ondan sonra yap-, yapımla yani, e, üstteki kişilerle bir anda işte bazı sorunlar yaşadık. Ondan sonra yollarımızı ayırmamız gerekti. Yani bunu ben istedim, öyle söyleyeyim daha doğrusu.
Peki bu senin e, çıkışınla mı ilgili? Oradaki her şey işte bize zorla yaptırıyorlar. Cartçu çıkışıyla mı ilgili yoksa e, senin bu eski sevgilinle ilgili çıkan asılsız haberlerle mi ilgili?
Yani doğrusu o. Evet, ben bazı açıklamalarda bulundum. Bu açıklamalarda bulunduktan sonra zaten, e, yollarımızı ayırmamız.
O haberleri bahane ederek mi yaptılar? Öyle doğru mu anladım?
Evet, bu haberleri bahane edin.
Anladım. Biz de öyle tahmin etmiştik zaten.
Evet, evet, evet. Hı hı.
Peki e, <clears throat>
Yani ben gerçekte karakter olarak gerçekten herkes o programdaki, ben, e, şunu söyleyeyim. Herkese tabii ki de karakteri dışarıda daha farklı ama orada bazı biliyorsunuz bir, e, çekim yapılıyor ve bu çekimlerde bazı şeyler Oradaki dışarıdaki hayattaki gibi olmuyor. Yönlendirmeler yapılıyor. Eee, şimdi ben orada örnek veriyorum, biri sana bir şey dediğinde ona karşılık seçeceğin kelimeleri, kullanacağın kelimeleri özgür iradenle kullanamayabiliyorsun.
E pek tabii, pek tabii. Peki ben bir şey soracağım.
Evet.
Seni marka işbirliğine zorladılar mı?
Hangi marka işbirliğine?
İsim vereyim mi?
Hani bu çanta. Tabii, Vakko çantası mı?
Evet, çanta olayı. Evet.
Yani bu konuyla alakalı da normalde konuşmam yasak ama yani tabii ki de orası bir biliyorsunuz bir çekim platform, yani orada bir çekim yapılıyordu ve bu konularla alakalı ya herkesin birbirine hediye alması durumu vardı. Eee, benim de işte böyle bir hediye almam gerekti. Ben de hediye aldım, verdim. Böyle gelişti.
Sen mi aldın, prodüksiyon mu bunu şey yaptı?
Eee, ben aldım. Ben aldım, öyle söyleyeyim.
Allah Allah. Yani çünkü ç- mesela çikolata alıyorlar. Çikolatanın bile markasını yırtıyorlar. Orada mesela o gün o Vakko çantaya on saniye yirmi saniye zoom bile attılar yani.
Hı hı. Aynen, çünkü fiyatı yüksek bir hediyeydi. Oradaki kimsenin, eee, sevgilisi olduğu hâlde kimsenin sevgililerine bu şekilde hediye almadıkları için yani ben o hediyeyi alınca çok üstünde duruldu ve hatta bu hediyeyi aldıktan sonra çok tepki gördüm. Diğer kızlar biliyorsunuz programda beni linçlemeye başladı. Niye bu kadar pahalı bir hediye aldın diye.
Evet.
<clears throat> Yani ben Cansel'i normalde ilk başta biliyorsunuz Kırmızı Oda'ya çağırmıştım. Kırmızı Oda'da ama sevgilisi vardı.
Evet.
Ondan sonra para muhabbetleri açıldı ve bir yayında ben ona karşı ağır bir ithamda bulundum.
Ne?
Orayı tam olarak vermemişler ve ağladı. Yani o da bir kadın, o da bir anne sonuçta.
E orası yok mesela. Sen orada söylüyorsun ben sana bir şey söyledim cart curt falan. Biz onu hiç görmedik ve anlamadık onu yani.
Evet, evet. O kesilmiş yani biraz, eee, ya ben de değil sadece oradaki Oğulcan, diğer arkadaşlar çok fazla üstüne gittiler ve ben orada Cansel'in ağladığını gördükten sonra yani üzüldüm açıkçası. Ben orada diğer arkadaşlara psikolojik baskıya maruz kaldığın, eee, diğer arkadaşların da psikolojik, eee, şiddet uyguladıklarını düşündüm. Sonrasında kızın yani gönlünü almak istedim.
Cansel'e.
Evet, Cansel'in gönlünü almak istedim ve özür diledim. Gerçekten ağladı yani karşımda ve ben bir kadının haksız yere ağlamasına, eee, gerçekten gelemiyorum, gelemedim. Sonuçta bir çekim ama bir çekimde bir insanlar işte orada reyting yapıp izlenecek diye kimsenin bu kadar aşağılanmasına izin veremez.
Geçmişiyle ilgili bir şeyler miydi bu söylediğin?
Evet, evet, bu tarzda, eee, ithamlarda bulundular.
Hı hı.
Ama kimse, hiçbir kadın bunu hak etmiyor diye düşünüyorum. Herkesin bir geçmişi var. Benim de bir geçmişim var. Programdaki herkesin, biliyorsunuz Erhan, e, Adnan Oktar çetesinin, yani bir böyle bir çete vardı.
Evet, evet.
Onun yanından çıkma birisiymiş. Onun dışında Tolga'nın bir sürü haberleri çıktı. Herkesin haberleri çıkıyor. Ama kimse geçmişiyle orada yargılanamaz, yayınlanamaz. Ben buna izin vermiyorum.
Anladım. Evet, çünkü e, Adnan Oktar olayını biz de gördük. O zaman hatta Erhan'ın soyadı Sobacı'ymış.
Evet.
E, şi- şimdi Saf, Safran mı? Sarraf mı? Saffar, Saffar.
Aynen.
Şimdi Saffar.
Aynen.
Ee, peki bu senin elektronik aletlerine ev konulmalı savcılık kararı bu olaylarla mı alakalı?
Bu olaylarla alakalı, evet.
Anladım.
Yayınlarla alakalı.
Anladım. Anladım. Peki başka senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Aynen.
Ben daha fazla zorlamak istemiyorum seni ama şunu söylemek istiyorum. Belki söyleyemedin ama orada e, Vakko reklamı yapıldıysa gerçekten bunun reklam olduğu belirtilmedi. Senin de elinde öyle bir koz var. Onu da mahkemede kullanırsın diye sana söylemek istiyorum.
Evet, evet.
Çünkü bu eğer bir reklamsa izleyiciye bunu belirtmeleri gerekiyor bir şekilde. E, hiçbir şekilde belirtilmeden orada bir Vakko reklamı döndü yani, haberin olsun.
Hı hı. Kesinlikle öyle. Aynen öyle. Yani bir reklam döndü. Ya dediğim gibi konuşulacak çok şey var ama bunların konuşulması doğru değil. Yani benim kendi sosyal hayatım açısından doğru değil. Ee, bana zararı olacak. O yüzden bazı şeyleri dediğim gibi söyleyemiyorum.
Sözleşme çok uzun bir sözleşme miydi? Okudunuz mu sözleşmeleri yoksa direkt next next imzaladınız mı?
Yani tabii ki de uzun sözleşmelerde hepsini okuyamadık. Hepsi e, orada çıkmadı. Yani dikkatli bir şekilde okumadım. Sonrasında bazı şeyleri avukatım inceledikten sonra farkına vardım.
Evet, o çok uzun bir sözleşmedir kesin ya. Yani çünkü biliyorsun ben de bu işlerin içindeyim. Bir markayla çalıştığım zaman hani çok basit bir saatlik bir yayın bile olsa bazen sekiz sayfalık sözleşme imzalıyoruz. Yani sizin bu şeyinizde illaki çok sözleşme şeyi vardır, sayfası vardır. Bu arada kimse e-devlet şifreni isteyemez. Mahkemede onu da belirtebilirsin. Ka- e, kişisel verilerin korunma kanunundan yürüyebilirsin. Ben sana böyle taktik veriyorum çünkü tecrübeliyim bu konularda. <laughs> Eğer cidden e-devletini istedilerse bunu da belirt.
Nasıl?
Kimse senin e-devlet şifreni isteyemez.
Evet, evet ama işte programa girerken bazı bilgilere bakılıyordu. Bazı şeyler e, biliyorsunuz şey oluyor, e, incelenmesi gerekiyor bu, bu
Ya şeyi isteyebilir, e-devlet şifresini isteyemez ama mesela sabıka kaydını bana göster diyebilir. Bunu indirirsin, sen verirsin yani.
Gibi.
Evet, aynen öyle.
Temiz kağıdını alırsın verirsin, ne olacak?
Evet.
E-Devlet şifreni kimse senden isteyemez. Bu kişisel verilerin korunma kanununa aykırı bir durumdur. Onu da mahkemede kullan bence.
Evet evet kullanacağım bunların hepsini mahkemede.
Peki var mı başka söylemek istediğin bir şey bizlere?
Ee, teşekkür ediyorum.
Senin için kötü bir tecrübe oldu herhalde ya.
Hepinize iyi yayınlar.
Çok kötü bir tecrübe oldu senin için.
Kötü oldu. Aynen öyle, dediğiniz gibi kötü bir tecrübe oldu. Bakalım süreç nasıl ilerleyecek? Ben de sizlerle bunları paylaşacağım.
Chat'in bir sorusu var. Bunu çok soruyorlar. Bench'te kaç basıyorsun?
<chuckles> Ben işte şu an, yani şu an formumda değilim. Program çekim sürecinde çok sporla ilgilenemedik. Şu anda seksen basıyorum. Ama normalde rekorum yüz yirmi.
E, eyvallah. Eyvallah. Teşekkür ederiz. Ee, iyi akşamlar diliyorum sana.
İyi akşamlar, görüşmek üzere.
Eklemek istediğin bir şey varsa ekle. Yoksa iyi akşamlar.
Herkese teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye. Evet arkadaşlar, sevgili Furkan'a bağlandık. Furkan'dan bilgiler aldık. Bench press'te seksen basıyormuş bu ara.
Furkan beni kaldırır.
Ee, Furkan seni siker. <laughs>
Bence de. <laughs>
Ee,
Abi Furkan mahkemeden aldığı parayla benim bedelliye yardımcı olur mu acaba, onu da sorsaydın.
Ben ben bu kadar çok söyleyemedim. <chuckles>
bir şey diyeyim mi? Yani kısmetse olur Furkan'ı mahkemeye vermiş ama kendileri de çok pis durumdalar şu anda ya.
Bas onu Furkan. Bas.
Şimdi sevgili chat, sevgili Chatullah, ee, Furkan anlattı bize anlatabildiği kadarıyla. Olaylar tahmin ettiğimiz gibi. Pek de üstüne konuşulacak bir şey yok. İzninizle devam ediyorum.